Gibi gayet iyi. Lezzete Dair kanalımın bugün tarifi evde yoğurt mayalama. Tam yağlı üç litre sütümü ocağıma aldım. Bu şekilde ara ara karıştıralım kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da sütümüz mutlaka günlük süt olması gerekiyor ve tam yağlı, kaymaklı istiyorsanız. Bu şekilde karıştırmamızın amacı içerisindeki suyun buharlaşması ve yoğurdumuzun taş gibi olmasını sağlayacaktır. Ara ara karıştırıyoruz. Sütümüz kaynamaya başlayınca bu şekilde havalandırarak karıştırıyoruz. İçerisinde olan bütün su bu şekilde buharlaşacaktır. Ve ocağımızı bu esnada kısalım. Sütümüz taşmasın. Bir beş on dakika kaynatalım. Sütü bir beş dakika kadar kaynattık ve ocağımızı kapatıp sütümüzü soğumaya bırakalım. Sütümüz soğudu. Bu şekilde parmağınızı değdirip sekize kadar sayın. İçerisinde tutabiliyorsanız mayalayabilirsiniz. bir kilo için bir yemek kaşığı, ben üç litre olduğu için üç yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Kaymağını bozmadan bu şekilde karıştıralım. Kapağını kapatmıyoruz. Bu şekilde bir süzgeç koyuyoruz. Yazın bir sofra beziyle örtmemiz yeterli. Kışın eğer mayalayacaksanız peteğin yanında veya yoğurt ayarında fırında yapabilirsiniz. En az altı saat bu şekilde mayalamaya bırakalım. Yoğurdun üzerine açarak buzdolabına en az bir gün bu şekilde dinlendirelim. Ben akşam mayaladım. Hemen hemen on saat oldu. Ama siz gündüzden yaparsanız altı saat içerisinde mayalanacaktır. Şimdi buzdolabına kaldıralım. Bir gün sonraki halini göstereceğim. Yoğurdumuzu bir gün dolapta dinlendirdik ve şimdi servise geçiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Kaymağı da kendisi de bu şekilde sizlere bir ağır çekim yapmak istiyorum.
Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.